Niçin çağrılmışım? Tövbe etmek için çağrılmışım. Geldim tövbe edeceğim de artık kötü işler yapmamam lazım değil mi? Yani tövbe ettim yani. Ha, yapıyor muyum? Yeniden tövbe edeceğim. Yapıyor muyum? Tanrım bana güç ver, kuvvet ver. Ben bu işten vazgeçmek istiyorum diyeceğim. Başka arkadaşlardan yardım isteyeceğim. Nasıl yardım istiyorduk? Az önce söylemiştim. Ne demişti İsa? Günahını itiraf eden bağışlanır. Nasıldı? Biz günahımızı itiraf ediyorduk. Değil mi? Yardım böyle istiyorduk. Sonra bizi sevenler var. Birinci gruba biz bakmıyorduk. Birinci grup şeytan tarafında. Çünkü onlar hemen ha buna bak ha, ne kadar terbiyesiz adammış, ben de bunu bir şey zannediyordum falan diyenler. Anladın mı? Ama bir de ikinci grup var. Onlar kimdi? Bizi sevenler grubu. Onlar ne yapıyordu bizim için? Hemen dua ediyor. Değil mi? Diyorlar ki Tanrım lütfen bu Metanet Hanım'ın bu söylediği şeyden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Senin önünde bunu söylediği için ve onun bu dertten kurtulması için, onun ruhunu güçlendirmek için Rabbim benim de sesimi duy ve ben istiyorum ki Metanet Hanım güçlensin ve bu derdinden kurtulsun. Yani bu kötü huyundan vazgeçsin diyor, dua ediyor adam. Sonra Metanet Hanım'ın ruhu bunu duyuyor. Ne dedi? Duaların şeyi yoktur, mesafesi yoktur. Hani diyoruz ya, ha, mesafe yoktur. O yüzden onun ruhu duyuyor. Aa, biraz daha güçleniyor. Tam o geldiği zaman böyle yapıyor. Oo, artık ben öyle senin eskiden bildiğin bir Metanet değilim. Ha, öyle ben hemen şimdi kandıramazsın. Pat, karşı duruyor. Ne oldu? O güçlendi. O yüzden de yani biz çağrıldık. Niçin çağrıldık? İyi şeyler yapmak için çağrıldık. Değil mi? Yani biz onun için çağrıldık. Biz de işte bu çağrıya kulak verdiysek eğer tövbe etmek için çağrıldık. E tövbe ettiysek artık yani hiç günah işlemeyeceğiz demiyoruz. Zaten burada İsa da demiyor. Sadece diyor ki itiraf et, kardeşlerin seni güçlendirsin. Anladın? Yani bağışlanma öyle. Anladınız mı? Evet, devam ediyoruz. Ve ee, her şeye yaşam veren Tanrı'nın ve Pontius Pilatus önünde yüce inanca tanıklık etmiş olan Mesih İsa'nın huzurunda sana buyuruyorum. Rabbimiz İsa Mesih'in gelişini dek Tanrı buyruğunu lekesiz ve kusursuz olarak korur. Mübarek ve tek hükümdar kralların kralı, Rablerin Rabbi, ölümsüzlüğün tek sahibi, yaklaşılmaz ışıkta yaşayan, hiçbir insanın göremediği ve göremeyeceği Tanrı Mesih'i belirlenen zamanda ortaya çıkaracaktır. Amin. Evet. Onur ve kudret sonsuza dek onun olsun. Amin. Evet.
Şimdiki çağda zengin olanlara gururlanmamalarını, gelip geçici zenginliğe umut bağlamalarını buyur. Zevk almamız için bize her şeyi bol bol veren Tanrı'ya umut bağlasınlar. İyilik yapmalarını, iyilikten yana zengin, eli açık ve paylaşmaya istekli olmalarını buyur. Böylelikle gerçek yaşama kavuşmak üzere gelecek için kendilerine sağlam bir temel olacak ve hazine biriktirmiş olacaklar. Bakın burada bir şey çok önemli arkadaşlar. Şimdi birazdan anlatacağım bu konuyu zaten. Okuyayım önce. Şimdi burada diyor ki zengin olan arkadaşlar diyor söyle ki tamam mı? O eğer ki bu zenginliğin tadını çıkartmak istiyorsa, burası önemli. Şimdi benim param var ama hiç huzurum yok. Yani sürekli problem içinde yaşıyorum. Hiç huzurum yok. Ya çoluğumdan, çocuğumdan, ya kendimle ilgili, ya çevremden, ya da bir, bir takım korkularım var. Yani hiç huzurum yok. Şimdi ben ne yapayım o zenginliği, değil mi? Tanrı da diyor ki bunun bir çaresi var. Çok basit diyor. Çok kolay. Diyor biliyor musun ne yapıyorsun? Bu zenginliği paylaşıyorsun. Aa Metanet al. Bu sana ne güzel yakıştı ya. Al buyur senin olsun. Yani aa senin ihtiyacın var ablacığım. Ya neydi lan ihtiyacın? Ya işte ben hallederim, ayarlarım falan. Ya Tanrı senin için belki gönderdi ablam ya. Ha, bak tık tık ver. Yani diyor ki Tanrı ver diyor, ver ver. Sen diyor ver ki o zenginliğin tadını çıkarasın. Huzurlu olasın. Ama yok sen vermiyorsun. Canım ben enayi miyim ya? Şimdi ben çalışmışım, kazanmışım, tırnaklarımla çekmişim, almışım. Ee, ben onu mu vereceğim ya? E diyor Tanrı o zaman işte o zenginliğin tadını çıkaramazsın. Çünkü diyor ki o zenginliğin tadını hem burada çıkaracağım hem de buradan biriktirmiş olacağım. Yani göklerde belki hazine biriktirmiş olacağım. Şimdi diğer insanların işini görerek. Ondan sonra diyor problem bitecek. Bak bu kadar. Ne kadar basit. Görüyor musunuz? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yakup diyor Firavun için dua etti. Firavun'u kutsadı.